Merhaba sevgili takipçilerim. Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çok güzel çıtı pıtı bir model çalışacağım. İplerimi tanıtayım. iki yüz altmış dokuz yeşilim, üç bin dokuz sarım, üç yüz otuz iki turuncum. İplerim oyalı ipliktir arkadaşlar. Bu benim örnek mendilim. Ben örnek mendilime şu şekilde çalıştım. Bir de sizinle yapalım. Modelimizi koyalım. dört tane zürafa yapıyoruz. Bu modelimiz ara yoluyla birlikte gidiyor. bir, iki, üç, dört, dördü bıraktık. Tekrar üç tane daha yapıyoruz. Üçü de yaptık. Geriye alıyoruz. Ve orta artırmayla bir, iki, üç. Üçü geriye alıyoruz. bir, iki ve üç. Şimdi birazcık potluk bırakıyoruz. Çok değil. Şu şekilde. İşlem yapacağımız için sonuncu zürafamızı toplamasın diye iki zürafa yaptım. Geriye aldım. Sol taraftan artırıyorum. Ve iki sayımızı üç sıra korumuş olacağız. Tekrar geriye aldım. Artırdım. Yine iki sayımı korudum. Geriye aldım. Eksiltiyorum. İki sayım bir. Biri geriye aldım. Bir güzel çektim. Tepesine küçücük bir dokunuş zürafa, yani sık iğne ve yandan iniyorum. Yuvamın dibine kadar ineceğim.
Ve son indim. Ortada bir zürafamız daha var. Buraya iki tane sinek kanadı. Orta büyüklükte. Burada potluk yapmamın nedenini fark etmişsinizdir. Son yapmış olduğumuz zürafa toplamasın diye. Bakın. Şimdi burada bir zürafamız var. Şöyle elimizde çevirdik. Geriye alır gibi aldık. Yine iki tane zürafa yapıyoruz. Bir ve iki. ikiyi geriye alıyorum. Artırdım. Bir, iki. İki sayımızı üç sıra koruyoruz. Geriye alıyorum. Sayım bir. Bir güzel çekip tepesine bir sık iğne, yandan iniyorum. Aa, ipim elime ayağıma dolaşıyor. Öyle bir söz var ya. Bakın, düz yöne geçtim. Bir güzel çektim. Yapraklarımız hazır. Ve buradan içe geçiyorum. Bakın. Geçtim. Buraya geldim. Ve buradan sık iğne atarak ipimizi kesmeden iniyorum. Ve indim. Yine dört zürafa yapacağız. İnşallah ipim yeter. Ara yolunu da gösteririm. Sonra çiçeğimizle devam ederiz. üç, dört. Beşinciyi de yapalım. Geriye alalım.
Şuraya küçük bir düğüm atalım. Ara yolumuzu da göstermiş olayım. İpimizin güzelliği buradan belli, bakın. Polyester olsa bu şekle alamaz. Çok kolay bir zürafa yapıyoruz. Geriye alıyoruz. Tepesine bir kiprik yapıp yanındaki zürafanın içine iniyoruz. Dibine değil. Şimdi sarı ipimizi iğnemize takıp hemen geliyorum. Sarı ipimizi iğnemize taktık. Altta bırakarak, iğnemizin önünde bırakarak ipimizi buraya üç tane zürafa yapıyoruz. Alttaki ipi en son keseceğiz. üç tane yaptım. Geriye aldım. Artırıyorum her iki köşeden. Sayım dört. Geriye aldım. Yine artırıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Ev sıcak, içeriye de sinek, arı geliyor yani. Buraya bir kiprik. Bu büyüklükte. Yana geçerken yine aynı büyüklükte kiprik ve aynı yere tekrar bir kiprik. Bakın. Tekrar ara yolunda da var. Zürafalarımızın içinde de, yani hiç atlamadan kiprik yapıyoruz. bir, iki, üç, dört oluyor. Pardon, beş.
Yana geçiyorum. Geçerken yine boylarına dikkat edelim, güzel gözüksün oyamız. Sonuncu zürafamın içine bakın, köşeye ipi çok germişim. Buraya bir tane yapıyoruz. Baş ve sona birer tane, diğerleri ikili. Yaptık. İpimizi alttan geçirdim. Ve bu şekilde böyle küçük geçişler yapacağız. Ve son. Şimdi görüntü kirliliği olmayacak şekilde buraya bağlıyoruz ipimizi. Ben böyle diğer çiçeklerimi tamamlayıp hemen geliyorum. Küçük detaylarıyla devam edelim. Evet, bakın ben böyle tamamladım. Bir de sizinle yapalım şu damarlarımızı. İpimizi şöyle kenarda tutuyoruz. Ve tam bunun arası. Geri indim. Bu kez bunun arası. İndim. Bu kez burası. Üç tane yaptım. Şu ipimi şöyle altta tuttum. Bir güzel bağlayıp çektim. Ve kestim. Tabii kesebilirsem. Bakın şunun güzelliğine. Yine aynı şekilde geçtim. Bir, iki ve üç. Yine şu ipimi çektim. Altına verdim iğnemin. Şu şekilde Bir güzel çekip kestim. Ve final. Bakın şunun güzelliğine. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.